Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu kanalda sürekli bulabileceğimiz içerikler, konuşma dersleri, dil bilgisi, gramer dersleri, İngilizce kelime öğrenme, ezberleme teknikleriyle ilgili videolar ve İngilizce sınavlara hazırlık videolarıyla sürekli sizlerle olacağız. Evet, isterseniz dersimize, yeni dersimize, konumuza başlayalım. It's never too late to learn. Çok güzel bir söz. It's never too late to learn. Öğrenmenin yaşı yoktur. Well begun is half done. Well begun is half done. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Devam edelim. It's worth your while to do this. Bunu yapmak için harcadığın zamana değer. Bunu yapmak için ayırdığın vakite değer. Would you like a refill? Would you like a refill? Tazeleyeyim mi? Yani ister misiniz? İşte orada neyse o, o işte çaydır, kahvedir neyse tazeleyeyim. Would you like a refill şeklinde işte içeceğini tazeleyeyim mi şeklinde soracağımız bir ifadedir. What have you been up to? What have you been up to? Görüşmeyeli neler yaptın? Görüşmeyeli neler yapıyorsun? Şeklinde kullanabiliriz. Who is your favorite actor? Who is your favorite actor? En beğendiğin aktör kimdir? En sevdiğin erkek oyuncu kimdir? When is your birthday? When is your birthday? Doğum günün ne zaman? Take care. Kendine iyi bak. Take care. Kendine iyi davran. Kendine dikkat et. Take care. İfademiz. Devam edelim. Are you afraid of mice? Are you afraid of mice? Fareden korkar mısın? Are you afraid of mice? Burada mice fare yerine başka bir varlık getirirsek o varlıktan korkup korkmadığını sormuş oluruz. Mesela are you afraid of water? Mesela su fobisi olan birisi için. Are you afraid of water? Sudan korkar mısın? Are you afraid of water? Veya uçak fobisi olan birisi için. Are you afraid of plane? Uçaktan korkar mısın? Are you afraid of traveling by plane? Şeklinde zenginleştirebiliriz. Uçakla yolculuk etmekten korkar mısın? Yani yolculukta ederek etmekten korkmak bir de uçağın fizik olarak ya da ses, görsel olarak korkması farklı şeylerdir. Did you get used to your new house? Did you get used to your new house? Yeni evinize alıştınız mı?
It's up to you. It is up to you. Bu sana kalmış. Bu sana bağlı, bu size bağlı. Bu size kalmış. Bu tamamen sana bağlı. Seninle ilgili bir durum gibi kullanabileceğimiz e, bir ifade. Do you mind if I ask a question? Do you mind if I ask a question? Sakıncası yoksa bir şey sorabilir miyim? Sakıncası yoksa bir soru sorabilir miyim? Bir şey sormamın, bir soru sormamın bir mahsuru var mı? Şeklinde bir şey yapmadan önce e, polite, kibar, kind, nazik bir şekilde izin isterken kullanılan bir e, yap. What's your horoscope? What is your horoscope? Burcunuz ne? Hangi burçsunuz? You must be joking. You must be joking. Yok artık. Şaka yapıyor olmalısın. Burada da küçük bir açıklama yapıyorum arkadaşlar. You must be joking ifadesinde de zaten yok artık onu ekstradan şaka yapıyor olmalısın şeklinde belirttim. Hani bir e, duyduğumuz e, şey karşısında, e, bir cümle karşısında, bir e, karşılaştığımız olay durum karşısındaki şaşkınlığımızı e, bunu abartılı, mübalağalı bir şekilde dile getirirken hani yok artık yani ya da dinlediğimiz zaman konuşmacıyı şaka yapıyor olmalısın. Ha, inanamıyorum. Daha neler? Evet gibi tarzında e, anlamlarla e, uygun durumlarda ve uygun kontekstlerde daha e, farklı varyasyonlarda da bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Yani sadece bu burada verdiğim e, Türkçe karşılıklarına bakıp onunla e, sınırlı kalmasın. Anlamları genişletebilirsiniz. Cümlenin doğal anlamını bozmadan e, aynı anlamda farklı farklı şekilde ifade edip ifadenize zenginlik e, katabilirsiniz. I was shocked to hear that. I was shocked to hear that. Bunu duyunca şok oldum. Money can't buy happiness. Money can't buy happiness. Parayla saadet olmaz. Yani tam motomot çevirirsek para mutluluğu satın alamaz. İşte biz bunu Türkçe'de parayla saadet olmaz, parayla mutluluk olmaz, para mutluluk getirmez şeklinde yine farklı farklı anlamı bozmadan ifade edebiliyoruz. Devam edelim. Pay me no mind please. Pay me no mind please. Lütfen kusuruma bakmayın. Yani burada yine bir e, Açıklama yapmak istiyorum. Pay me no mind please de kusuruma bakmayın. Yani burada sanki illa şöyle düşünmeyin. Bir e, kusur işlemiş ya da kırıcı bir e, davranış veya söz e, bulunmuş da hani onun e, telafisi, açıklaması gibi düşünmeyin de hani siz bana aldırmayın. E, siz benim yaptıklarım ya da söylediklerim neyse hani buna aldırmayın. O anlamda yani siz benim kusuruma bakmayın. Hani bir ortamda bulunuyoruzdur. Hani bir yapmamız gereken bir şey vardır. Ama e, karşımızdaki diğer kişilere e, ayıp olmasın diye nezaketen hani siz benim kusuruma bakmayın şeklinde bir e, izin alma gibi bir e, durumu e, kurtarma noktasında kullanılan bir e, ifadedir. Devam edelim. Have you ever been abroad? Have you ever been abroad? Daha önce hiç yurt dışına çıktınız mı? Veya daha önce hiç yurt dışında bulundunuz mu? Şeklinde çevirebileceğimiz farklı bir konuşma kalıbımız. Do you believe in fortune telling? Do you believe in fortune telling? Fala inanır mısın? Fala inanır mısınız? Love is blind. Aşkın gözü kördür. Love is blind. Aşkın gözü kördür. Aşk kördür. Motomot çevirirsek. Ama biz bunu Türkçeleştirirken aşk kördür ya da aşkın gözü kördür şeklinde kendi dilimize ne yapıyoruz? Bu şekilde, bu surette uyarlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin, bu videomuzun da e, böylelikle sonuna geldik. Umarım e, videomuz hoşunuza gitmiştir. İngilizce bilginize faydası olmuştur. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalında kalın. Goodbye until next time. Bye bye.